Herkese merhaba. Aygül Aydın'la astroloji kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki haftalıklarımızı arka arkasına koskoca bir yılı bitirerek yayınladık. Hiç aksilik ve aksatma yapmamaya çalıştık. Bazen günler şaştı kaldı vesaire ama bir şekilde yılı tamamlıyoruz. Çok heyecanlıyız. Yıllık videolarımızı da izleyebilirsiniz. Ama kanalımıza abone olmayı, takip etmeyi, altına yorum yazmayı unutmuyorsunuz. Çünkü yazdığınız her yorum sizler için de bir laboratuvar çalışması. Dönüp dönüp bu hafta ne yaşamışım, bu hafta hayatımda ne olmuş diye bir hatıra defteri olarak YouTube kanalımı kullanabilirsiniz. Altına yorumlarınızı yazabilirsiniz. Daha fazlasını da söyleyeyim mi? Eğer şayet ben Aygül kendi haritama göre nokta atışı bir yorum istiyorum diyorsanız da astromatik uygulamasına gidiyorsunuz. Öngörüye tıklıyorsunuz. Oraya yazıyorsunuz. yirmi iki ile yirmi sekiz Aralık haftasında bana ne yaşayabileceğime dair bir senaryo yazsana. Hatta buraya şunu da ekleyebilirsiniz. Salı, çarşamba, perşembe yapacağınız toplantılar, işler varsa onları da tek tek ekleyip ya bana bu hafta mı neler olabilir olasılıklar, engeller ya da fırsatlar olarak şöyle bir senaryo yazsana yaşayabileceklerimi deyin. Ee, okuduklarınıza siz de çok şaşıracaksınız efendim. O zaman hadi bakalım bu haftayı bir gözden geçirelim. Bu yeni hafta yirmi iki yirmi sekiz Aralık haftasını konuşacağız. Aşk da işte ciddiyet ister. Tam bir ciddiyet haftasına giriyoruz. Tabii arkamızda yani hafta sonu gerçekleşmiş olan bir yay burcunda yeni ayı geride bırakıyoruz. Tabii haftanın şöyle atmosferini ve ruhunu okumak istersek bu hafta biraz böyle bir lay lay lom haftası değil, onu söyleyelim. Hangi haftamız lay lay lom oldu Aygül demeyin. Bu hafta tam bir muhasebe haftası. Zaten yıl sonu da yaklaşıyor. Çarşamba günü Venüs'ün de Oğlak Burcu'na geçmesiyle ilişkilerde seviyor mu, sevmiyor mu gibi böyle e, duygular değil, sevmiyorsa benden uzak olsun ya da işte bu işte ciddi değilse benden uzak olsun kavramlarının ön plana oturduğu, artık daha ciddi olmak istediğiniz, ciddiyetle olaylara yaklaşmak istediğiniz ya da belirli mesafe ve soğumalar içerisine gireceğiniz bir haftaya gidiyorsunuz. Bu ilişki bana statü katıyor mu, geleceği var mı sorusu daha fazla sorulacak. Romantizm yerini mantığa bırakıyor. Venüs Oğlak bunu sever çünkü. Ancak haftanın en kritik uyarısı bu hafta için yirmi yedi yirmi sekiz Aralık tarihlerinde saklı olduğunu not almışım buraya. E, bu tarihlerde Merkür ile Satürn sert bir açıya tutuşacak ve bu tutuşma, yani bu sertlik sizlerin de ağır konuşmalar, sert ifadeler kısmını biraz tetikleyebilir. Yani belki de e, bu bir devlet dairesinde sistem gitti cevabını almak gibi bir şeydir. Hani notere gidersiniz, tam para devrini yapmışsınızdır ama derler ki sistem gitti. E ama parayı gönderdim, ne yapacağım? E bekleyeceksiniz gibi bir stres yaşarsınız ya, böyle şeyler e, olur ya, Merkür Satürn karesi gibi düşünün. Yani teknolojik bir şey ama bir şey de yapmışsınız gibi düşünün. Ya da patronunuzdan hayır cevabı duymak gibi, annenizden babanızdan bir konuda, eşinizden hayır cevabı almak gibi.
E, attığınız bir imzadan pişman olmak gibi diyebiliriz. Yani bu hafta acele eden biraz duvara tosluyor arkadaşlar. E, kalesini sağlamlaştıran da kazanıyor. Bu yıllar özellikle dikkat etmesi gerekiyor. bin dokuz yüz yetmiş yılında doğduysanız emeklilik, tazminat veya hayatın ikinci yarısını inşa etmekle ilgili en ciddi, belki de en zor kararlar bu hafta masaya yatıyor olabilir. bin dokuz yüz seksen yedi doğumluysanız da fikirlerinizi kabul ettirmekte zorlanabilirsiniz. Üst yönetim ve hayatınızdaki otorite, otorite insanlarla inatlaşmayın. Bu hafta onlar size daha baskın gelebilir ve bin dokuz yüz seksen dokuz doğumlu olan kişiler, omuzlarınızdaki yükler biraz artıyor olabilir. Her şeye ben yetişiyorum yorgunluğu hissedebilirsiniz ama kurduğunuz sistem kalıcı olacak, korkmayın diyoruz. Peki benim doğum yılımı saymadın Aygül. E ne olacak? bin dokuz yüz yetmiş beşliler için bir şey söylemiyorsun diye yorum yazmayın. Üç tane yılı söylediysem buradaki gezegen hareketlerine etki ettiği için ve çok ciddi anlamda önemli olduğu için uyarıyorum. Bir iyilik yapacaksanız bin dokuz yüz yetmiş, bin dokuz yüz seksen yedi ve bin dokuz yüz seksen dokuzu tanıdıklarınız varsa onlarla bu bilgiyi paylaşabilirsiniz diyor ve hazırsak bu madem etkili ve yetkili haftaya bakalım ruhunu okumak için, davranışlarımızı iyi bir şekilde yön-, yönlendirebilmek için burçlar özelinde gelin inceleyelim. Sevgili koçlar veya yükselen burcu koçlar, şimdi e, notlarımı aldım. Buradan bakıyorum. Zirvedesiniz ama bir şeye takılıyorsunuz koçlar. Yani haftanın senaryosuna bakıyorum. Bu hafta olası senaryo. İş yerinde, okulda veya aile meclisinde liderlik koltuğuna oturuyorsunuz. Şimdi Venüs de Oğlak Burcu'na geçiyor ya. Zam istemek, terfi almak veya bir projeyi yönetmek için gökyüzü arkanızda. Vitrindesiniz, ön plandasınız. Ancak hafta sonuna doğru yurt dışı e, isteğiniz varsa bir vizeye takılabilirsiniz. Ya da beklediğiniz akademik onay sistemde donup kalabilir. Ya da şehir dışındaki bir işiniz eksik evrak yüzünden iptal olabilir. Ya da yeni bir iş, yeni bir karar, böyle medya, basın, bunlarla ilgili işlerinizde bir şeyler iptal olabilir. Ben hallederim özgüveniniz bürokrasinin soğuk duvarına çarpabilir. Yani bazı kurallar sizi engellemeye çalışabilir. Dokümanlarınıza, yaptığınız işlere biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Resmi süreçlerde, seyahatlerde veya inanç çatışmalarında tıkanıklık yaşayabilirsiniz. Özellikle yirmi ve yirmi yedi derece koç ve yükselen koç olanlar, Merkür'ü koç olanlar, Satürn'ü koç olanlara özellikle dikkat çekmişim burada. Hafta sonu uçak, otobüs bileti, işte ne bileyim önümüzdeki günlerde yapacağınız seyahatlerle ilgili tarihleri üç kez kontrol edin. Rötarlar, iptaller yaşanabilir. Sosyal medyada siyaset ve din tartışmaları ya da herhangi bir şirketinizin böyle bir şeylere girmesi gibi konulara karışmayın, girmeyin. Önümüzdeki hafta çok fazla e, ön planda sosyal anlamda olmamaya özen gösterin ya da çalıştığınız kurumda ya da bir yerde ifadeleriniz çok yanlış anlaşılabilir. Buna biraz Dikkat edin. Karşınızdaki kişi sizi anlamamak için sanki yeminliymiş gibi davranabilir. Çarşamba günü sizler için önemli, belki bir zam almak, terfi almak, parasal anlamda ödemelerinizi yapmak önemli olabilir. E, Salı günü güçlü bir referans bulmak ve eski tanıdıklarınızı aramak için güzel bir zaman. Cumartesi günü dediğimiz gibi bilet saatleriniz değişebilir. Bir şeyleri tam saatine uydurmaya çalışabilirsiniz. Biraz onlar baş ağrıtabilir. Dikkatli davranın. Pazar günü kimse e, vizyonumu anlamıyor hissine kapılabilir. E, ve ben artık küsüyorum, bu işleri bırakıyorum gibi böyle şeylere girebilirsiniz ama yapmayın. E, hafta için sizin için demişiz ki herkesin sizi alkışlamasını beklemeyin. Siz sadece bayrağı zirveye dikin demişiz koçlar. Hadi o zaman görelim, zaten Satürn koça giriyor. Bunu yaşayacaksınız. Yükselen boğa veya güneşi boğa olanlar, ufkunuz genişliyor ama e, çevrenizden birileri sizden borç isteyebilir, para isteyebilir. İçinizdeki dünyaya açılma isteği somutlaşıyor. Beni daha çok insan bilmeli ya da ben daha çok iyi şeyler yapabilirim duygunuz olabilir. Yurt dışı bağlantılı bir iş, ticari bir anlaşma veya akademik bir başvuru için en verimli haftadasınız. Davalarınız lehine dönebilir ancak hafta sonuna doğru sosyal çevrenizden sert bir fren yiyebilirsiniz diyoruz. Çok güvendiğiniz bir arkadaşınız sıkıştım diyerek yüklü bir borç isteyebilir sizden veya dahil olduğunuz bir organizasyon, düğün, dernek yemeği bütçenizi aşan bir masraf çıkartabilir. Yöneticiniz size bunun hesabını sorabilir. Yani niye bunu planlamadın ya da neden bunu sen yaptın, bunu cebinden ödemen gerekiyor gibi bir duruma düşmemeye çalışın. Sosyal ilişkilerde para alışverişinin birbirine karışmaması gerekiyor. Yani arkadaşlıkmış, işmiş, hemen atlayıp ben öderim, ben hallederim kısımlarına bu hafta girmeyin çünkü yanlış anlaşılmalar olabilir. Arkadaşınıza kefil olmak veya bir borç vermek için yılın en tehlikeli zamanı. Hayır derseniz arkadaşlığınız bozulabilir. Evet derseniz paranız gidebilir. Seçimi paradan yana değil prensiplerden yana kullanın diyoruz. Pazartesi iş hayatınızda ciddiyetle büyük bir saygı uyandıracaksınız. Çarşamba günü yurt dışı veya mahkeme konularında beklenen güzel bir haber alabilirsiniz. Cumartesi günü grup içinde bir dedikodu ya da bir para meselesi tadınızı kaçırabilir. Buna dikkat edin. Pazar günü de gelecek tatil ve eğitim planı için bir kenara para ayırmak ya da bunun için bir hedef koymak için güzel bir zaman olacak. E, haftaya şöyle bir mottoyu bırakmışım. Dostluk başka, alışveriş başkadır. Sınır çizmeyi kabalık sanmayın demişiz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili ikizler veya yükselen burcu ikizler olanlar, krediniz onaylanıyor ama e, belki de birileri izin vermiyor. Eşiniz izin vermiyor, babanız izin vermiyor, bilmiyorum, izin almanız gereken biri varsa bunları takılabilirsiniz. Yani gündeminizde bir sıcak para akışı var. Biraz böyle bir borçlarla sıkışmış, parayla sıkışmış olabilirsiniz. Bankadan kredi onayı alabilirsiniz. Miras, nafaka davanız çözülebilir veya eşinizin maddi desteğiyle biraz rahatlayabilirsiniz. Borç kapatmak için şahane bir hafta diyebiliriz. Ancak hafta sonuna doğru kariyerinizde otorite figürleriyle eşiniz arasında kalabilirsiniz. Aile büyükleriyle eşiniz arasında kalabilirsiniz.
Buna dikkat edin. Yine mi iş, yine mi iş diye size rest çekebilirler. İş yerinde size verilen bir söz, terfi ya da izin tutulmayabilir bu hafta. Sinirlerinizi bozmayın. İş hayatınızda baskının özel hayata ve ortaklıklara yansıması olabilir. Size biraz daha ortaklıklar baskı yapıyor olabilir. Ee, özellikle yirmi ve yirmi yedi derece yükselen e, ikizlerseniz veya güneşiniz ikizlerse, bunu nereden bileceksiniz? Astromatik uygulamasında doğum haritası kısmına gidip bakabilir, sorabilirsiniz. Hafta sonu eşinizle veya ortağınızla sizin yüzünüzden, kariyerimden oldum tartışmasına girmeyin. Resmi sözleşmelere imza atmak için pazartesi gününü bekleyin. Hafta sonu atılan imzada gizli pürüzler çıkabilir, dikkatli olun diyoruz. Ee, özellikle salı günü tıkanan bir borç meselesini e, zekanızla ve pratikliğinizle çözebilirsiniz. Çarşamba günü beklediğiniz toplu para hesabınıza geçebilir. E, cumartesi günü eşinizle patronunuzu aynı terazide tartmayın ya da yöneticiniz, babanız, yani biriyle birini kıyaslamamanızı tavsiye ediyoruz. Pazar günü de aile büyükleri ve babanızla özellikle gerilmemeye özen gösterin. Haftanın mottosu engel yolun bittiği yer değil, yönün değiştiği yerdir demişiz. Hadi bakalım, güzel iyi haftalar diliyoruz. Sevgili yengeçler veya yükselen burcu yengeç olanlar, ciddileşelim teklifi geliyor sizlere bu hafta ama işleriniz tabii ki bitmiyor. İlişkilerde tamam mı devam mı haftası, eşiniz, sevgiliniz veya ortağınız masaya gelecek planlarını koyuyor, oturuyorsunuz ve belki bekarlar için bir evlilik teklifi olabilir veya kalıcı bir ilişkinin temeli atılabilir. Ufak tefek kazalara, sakarlıklara lütfen bu hafta dikkat edin. Ancak hafta sonuna doğru tam partnerinizle plan yapmışken iş yerinden acil bir dosya önünüze düşebilir. Ya da nükseden bir sağlık sorunu, diş, bel ağrısı, e, hastaneye gitmeniz gereken, e, küçük bir operasyon geçirmeniz gereken bir şeyler olabilir. Romantik bir planınız iptal etmenize neden olabilir. Bu tarz angarya konularına dikkat edin. Günlük angaryaların veya sağlığın büyük planlara engel olması gibi. Özellikle on on böyle sıfır ile on derece yükselen veya e, güneş yengeçseniz daha dikkatli olmanız lazım. Karşınızdaki kişi size duvar örüyorsa veya soğuk davranıyorsa üzerine gitmeyin. Yetişemiyorum paniğiyle hem iş hem ilişkiyi ihmal etmeyin. Sağlık raporlarınızda e, bazı karışıklıklar çıkabilir. Sağlığınızla ilgili bu hafta alacağınız kararlarda daha özenli, daha dikkatli olun. O yüzden panik yapmayın. Yanlış bir şey çıksa da panik olmayın. Tam tersi, e, doğrusunu bulacaksınız, dikkatli olun. Pazartesi günü eşinizle ortak bir bütçe yapın ya da ortaklarınızla. E, çarşamba günü partnerinizle geleceğe dair somut kararlar daha iyimser ve daha merhametli olacak. E, daha hayırlı olacak sizler için. Cumartesi günü seyahat planınız varsa valizinizi ve kendi eşyalarınızı unutmamaya özen gösterin. E, Cuma günü işbirliği teklifine evet demek size kazandırabilir.
Pazar günü de kendinizi biraz daha dinlemeniz gereken bir gün diyoruz. Güzel, keyifli bir hafta diliyoruz. Sevgili aslanlar veya yükselen burcu aslan olanlar, evet, iş yerinde bu hafta bir yıldız gibi parlıyorsunuz. Özellikle bu hafta hayatınızla ilgili büyük değişiklikler yaşayacaksınız. Ee, sadece belki çocukla ilgili, aileyle ilgili parasal veya da finansal bazı şeyler biraz canınızı yakabilir. Yani ay bu çok ödedim, bunu birden çok bu para çıktı, nasıl ödeyeceğim falan diyebilirsiniz. Ofis ortamında en sevilen, en çok iş bitiren kişi siz olacaksınız bu hafta. Angarya işleri bile öyle güzel organize edeceksiniz ki çalışma arkadaşlarınızdan destek göreceksiniz. Sağlığınız, enerjiniz bu hafta yerinde olacak ancak hafta sonuna doğru para konuları canınızı sıkmasın, dikkatli olun. Çocuğunuzun okul taksiti, sevgilinizin lüks bir talebi veya borsadaki ani bir düşüş bütçenizi biraz sarsabilir. Eğlenmek istiyorum ama param kıymetli ikilem, ikilemi yaşayabilirsiniz ki siz bu ikilemi hiçbir zaman çok böyle hayatınızda yaşamayan biriyken bu hafta bunu hissedebilirsiniz. Riskli yatırımlar ve keyifli harcamalarda tıkanıklıklar olabilir. Özellikle yirmi ve yirmi yedi derece arasında bir aslan veya yükselen aslansanız hafta sonu borsa, şans oyunları veya kripto gibi alanlardan uzak durun. Kaybetme riskiniz kazanma ihtimalinizden biraz yüksek olacak. Sevgilinizle hesabı kim ödeyecek gerginliği yaşamayın. Ya da partnerinizle, eşinizle çocuğun okul taksitini kim ödeyecek ya da çocuğun ihtiyacını kim e, ödeyecek gibi böyle bunları başta konuşun. Sonradan hani izin verip taviz verip sonra bunları yaşamayın. Ee, tabii salı günü önemli, yeni bir spora başlayabilirsiniz. Bir spor rutini yapın. Sağlıkla ilgili konularda böyle bedensel anlamda kilo verme, sağlıkla ilgili adımlar atmak için mükemmel bir zamandasınız. Çarşamba günü iş ortamınızda zam veya prim konuşması yapmak için çok uygun bir zemin var. E, cumartesi günü harcamalarınız, lüks bir eşya almayın. Kredi kartı limitiniz e, dolabilir, zorlanabilir, e, şartları zorlamayın. Pazar günü partnerinize karşı maddi konularda dürüst olun, rol yapmayın. Haftanın mottosuna ne demişiz? Disiplin özgürlüğün anahtarıdır, anahtarıdır. Önce görevinizi yapın, sonra eğlenin. Hadi bakalım, güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili Başaklar veya yükselen burcu Başak olanlar, aşkta ciddiyet var ama aile mi veto ediyor acaba ya da birilerine ortağınız mı veto ediyor? Bir şeyleri e, beğendirmeye mi çalışıyorsunuz bu hafta birilerine? Aşk kapınızı çalıyor ama bu seferki gezelim görelim aşkı değil sizler için. İmza atalım, artık resmi ve ciddi olalım. Kalbi boş olanlar için statü sahibi olgun bir aday gündeme gelebilir bu hafta. Hobilerinizi işe dönüştürebilirsiniz. Ancak hafta sonuna doğru evdeki hesap çarşıya uymayabilir. Aileniz seçtiğiniz kişiyi onaylamayabilir. Eşinizle belki ebeveynleriniz gerilebilir. Yani bu daha başka bir formatta da olabilir.
Ev sahibiniz kontratı yenilemiyorum diyebilir. Evle ilgili bir konuda sizi arayabilir. Özel hayatınızdaki mutluluk, evdeki somut sorunlara, yani tadilat, hastalık, günlük sizi yoran işlere birden takılabilir ve dönüşebilir. Özel hayat ile ailevi sorumluluklar arasında çatışma olabilir. Bunlara dikkat edin. Kritik derece on ve sıfır ve on derece arasında yükselen veya e, diğer başka bir gezegeni Başak'ta olan biriyseniz, Ay, Mars, Merkür, e bunu nereden bileceğim derseniz astromatik uygulamasına indirip doğum haritası kısmına sorabilirsiniz. Hafta sonu ailenize, sevgilinize anlatmak veya tanıştırmak için bazı şeyler doğru olmayabilir. Bu haftayı çok seçmeyin. Evde kombi, su borusu gibi teknik arızalar çıkabilir. Ee, bir ustayla, hani usta bulmak isterken, bir tadilatçı bulmak isterken zorlanabilirsiniz ya da tartışabilirsiniz. Bu şeylere çok girmeyin. Yani mümkün oldukça pozitifte kalmaya çalışın. Pazartesi günü iş yerinde detay gerektiren bir işi kusursuz yapabilirsiniz. Ee, çarşamba günü flörtleşmek, şık giyinmek ve sahneye çıkmak için ya da birileriyle toplantı yapmak için çok güzel. Perşembe günü hobinizden para kazanmak için ilk adımı atın. Cumartesi günü de eşinizle aileniz arasında laf taşıyan kişi olmayın demişiz. Haftanın mottosu köklerinizden kopmadan kanatlarınızı açmayı öğrenemezsiniz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili teraziler veya yükselen burcu terazi olanlar, sevgili teraziler, evinizi güzelleştiriyorsunuz bu hafta <clears throat> ama belki bir şeyler de <laughs> sizi zorluyor olabilir ev içinde. Yani evinize, yuvanıza yatırım yapma haftası. Yeni mobilyalar almak, işte evi boyatmak veya ailenizle küslükleri bitirmek için gökyüzü sizi bu hafta destekliyor. Evde bir huzur arıyorsunuz, ev huzuru istiyorsunuz. Ancak hafta sonuna doğru dış dünyayla bağlantınız kopabilir. Ee, önemli bir mail gelmiştir, bekliyorsunuzdur. Belki bir vizedir, belki bir devletle alakalı bir iştir. Bu sizin işte mailde spam'a düşebilir, görmemiş olabilirsiniz. Ya bu neredeydi diye soruyor olabilirsiniz gibi gözden kaçırdığınız şeylere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bilgisayarınız çökebilir, bu hafta yedeklerinizi alın. Aracınız yolda kalabilir, aracınızı yolda kalmadan mutlaka bir tamirciye götürün. İş yerinizde bir iletişim kazası yüzünden evdeki huzurunuz, tadınız kaçmasın. Telefonunuzla yazışmalarınıza dikkat edin. Burada bir takım önlemler alın. Kardeşiniz ve komşularınızla gereksiz bir inatlaşmaya girmeyin. Teknik aksaklıklar, iletişim blokajları ve yakın çevreyle bir takım soğukluklar olabilir. Ama geçici bir hafta. Hafta sonu önemli bir sözleşme imzalamayın. Mail atarken e, iki kere kontrol edin. Banka şifrelerinize dikkat edin. Kimse beni anlamıyor hissine kapılıp yakınlarınıza, çevrenize çok böyle trip atmak, gerginlik yaratmak doğru bir seçim olmayacak. Sorun sizde değil, Merkür ve Satürn arasındaki açıda. E, pazartesi günü ev arsa konularında araştırma yapmak güzel bir fikir olacak. Çarşamba aile yemeği yemek veya eve dekoratif bir eşya almak için de harika. Mesela çarşamba günü Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Evinizi güzelleştirmek adına enerjinizi değiştirecek bir bardak olur, bir şey olur. Eve güzel bir e, obje alabilirsiniz. E, pazartesi gününü söyledik. Cumartesine ve cumaya dikkat edin. Cuma mesela dışarı çıkmak yerine evde kalmak enerjisi sizi yenileyecek. Cumartesi de telefonunuzu sessize alın. Trafikte kimseyle tartışmayın diyoruz. Haftanın mottosuna ne demişiz? Dışarıdaki gürültüye kulaklarınızı tıkayın. Huzur evinizin içinde bu hafta. Hadi o zaman güzel haftalar diliyoruz. Sevgili akrepler veya yükselen burcu akrep olanlar, ikna edemeyeceğiniz kimse yok ama paranızı korumalısınız diyoruz bu hafta. Diliniz, kaleminiz ve zihniniz çok keskin olacak bir haftadasınız. Ticari bir anlaşma, özellikle notlarım içerisinde sunum yapmak, birini ikna etmek için yılın en iyi haftası. Sözlerinizle güven vereceksiniz ancak hafta sonuna doğru cüzdanınızda bir sıkışma olabilir. Çocuğunuzun okul masrafı, hobileriniz ve riskli yatırımlarınız yüzünden bütçe açığı verebilirsiniz. Almak istediğiniz o pahalı eşya için limit yetersiz kısmını görebilirsiniz. Ee, siz bunları hep hazırlıklı olursunuz ama ilk kez bir şeyler evdeki hesap çarşıya uymayabilir ama bunu aşabileceğiniz de bir hafta. Biraz daha böyle lüks harcamalara fren e, yapma zorunluluğu da diyebiliriz ama siz zaten çok lüks harcamalar yapmazsınız. O yüzden sizi bu taraftan vuracağını düşünmüyorum. Özellikle yirmi ve yirmi yedi derece yükselen Merkür ve Satürn akrepler hafta sonu borsa, kripto veya kumar gibi riskli alanlardan uzak durun. Ee, sevgilinizle para yüzünden, eşinizle para yüzünden tartışmayın. Kendinize verdiğiniz değeri banka hesabınızla ölçmeyin. Ee, biraz böyle o ne yapar, bu ne yapar diye biraz parasal hesaplara kaygıdan dolayı çok girip insan kaybedebilirsiniz. Yanlış anlaşılabilirsiniz. Lütfen bunlara dikkat edin. Aynı zamanda iş hayatınızla ilgili çok sevilen, dostlarınızla ilgili çok sevilen bir karar. Belki de sizin desteğinizle yapacağınız bir başarı var. Bunu çok güzel bir şekilde yukarı çıkaracaksınız. Salı günü kısa vadeli planlar ve satışlar kazandıracak. Çarşamba günü önemli bir toplantı, imza veya satış için altın gün diyoruz. Cumartesi günü bütçenizi aşan harcamalardan kaçın. Pazar günü de evde vakit geçirmek bütçenizi korumak için uygun. Haftanın mottosu zenginlik sadece cepte değil, zihindedir. Fikirleriniz en büyük sermayeniz diyoruz. İyi haftalar. Sevgili yaylar veya yükselen burcu yay olanlar, para geliyor ama tabii ki evdeki belki de bazı sorunlar birazcık da onlara harcamanız gerekiyor olabilir. Yani para geliyor ama maaş zammı, prim ve karlı bir ticaret kapısı da açılıyor. Maddi olarak kendinizi güvende hissedeceğiniz, değerliyim diyeceğiniz bir hafta. Ancak hafta sonuna doğru evdeki hesap çarşıya uymayabilir. Siz parayı keyfinize harcamak isterken babanız, ev sahibiniz veya aile büyüğünüz size dur diyebilir. Sizden borç isteyebilir. Evde aniden çıkan bir masraf, bir su borusu patlayabilir. İşte bir çatı akması yaşayabilirsiniz. Banyodan bir su geliyor olabilir. Kazancınızı oraya yatırmanız, biraz paranızı oraya çıkartmanız gerekebilir.
Bu böyle çok beklenilmeyen harcamalar tarzı olabilir. Belki geçen hafta yaşadınız bunu. Bu hafta biraz onun esintisi olabilir. Bunlara biraz dikkat edin. Ailevi sorumlulukların ve ev içi sorunların kişisel bütçeyi sarsması söz konusu görünüyor. yirmi ve yirmi yedi derece yükselen gezegeni olanlar ve herhangi bir yay burcunda gezegeni olanlar dikkat ediyor. Hafta sonu evde tadilat başlatmayın. Usta ile anlaşamayabilirsiniz ya da yaptığınız işlerle e, uyum sağlayamayabilirsiniz. Doğru insanlarla karşılaşamayabilirsiniz. Aile büyükleriyle bu benim param, benim hayatım tartışmalarına ya da eşinizle girmeyin. Satürn sizi haksız çıkartabilir. Orada zorlanabilirsiniz. Biraz dikkat edin. Bu hafta özellikle e, belki de kardeşlerinizle dertleşmek moralinizi düzeltebilir. E, Perşembe günü altın, döviz veya değerli maden yatırımları düşünebilirsiniz. Çarşamba günü beklediğiniz bir ödeme gelebilir, kalıcı bir eşya alabilirsiniz. Orası daha güzel olacak. Ee, dediğimiz gibi cumartesi günü birazcık daha kontrol edemediğiniz şeylere dikkat edin diyoruz. Haftanın mottosu kazandığınız parayı sadece harcamak için değil, temellerinizi sağlamlaştırmak için de kullanın, geleceğe adım atmak için diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili oğlaklar veya yükselen burcu oğlak olanlar, sahnelerdesiniz. Herkes sizi izliyor ama yakın çevreniz sizi eleştiriyor olabilir. Kardeşleriniz sizi çok eleştirebilir bu hafta. Ya da yakın çevre dost gibi gördüğünüz arkadaşlarınız. Gökyüzü tamamen sizin için çalışıyor. Enerjiniz, çekiciliğiniz, karizmanız Venüs Oğlak Burcu'na geçiyor bu hafta. Tavan yapmış durumda. Hem aşkta hem işte istediğinizi alabilecek güçtesiniz. İmaj yenilemek, belki estetik yaptırmak, güzel kıyafetler almak. Yakın bunları yaparken siz kendinizi iyi hissederken de hafta sonuna doğru yakın çevrenizden moral bozucu bir ses yükselebilir. Kardeşiniz, komşunuz, en yakın arkadaşınız sizi eleştirebilir ve arkanızdan konuştuğunu duyabilirsiniz. Zihinsel olarak acaba yapamaz mıyım karamsarlığına düşmeyin. Çok ciddiye almayın. O bir kıskançlık da olabilir. Yakın çevreyle iletişim kazaları ve kendinizi, kendi zihninizin yarattığı blokajlara, ağzınızdan çıkanlara çok dikkat edin. Özellikle on, e, sıfır ve on derece arasında yükselen oğlaksanız, güneşiniz oğlaksa, e, hafta sonu araba kullanırken daha dikkatli olun. Dalgınlık e, ufak e, kazalar getirebilir. Ya da e, belki işte dediğimiz gibi kardeşlerle, yakın çevreyle sosyal inatlaşmalara girmeyin. Zihninizdeki negatif sesleri sus, susturun. Onlar gerçek değil, hatta bu hafta hiç değil. Sadece korktuğunuz şeyler diyebiliriz. Pazartesi günü e, maddi hedeflerinizi belirlemek için güçlü bir gün. Kazançlarınızı arttıracaksınız. Finansal anlamda borçlarınızı hafiflettiğinizde bir zamana gidiyorsunuz. Çarşamba günü belki imajınızı yenilemek, seyahat etmek, alışveriş yapmak, böyle yılın en güzel günlerinden biri. Çarşamba daha kendinizi iyi hissedeceğiniz, biraz daha kendinizle kalmanız gereken bir zaman. Ee, cumartesi günü dedikodudan uzak durun. Cumartesi günü duyduğunuz her şeye inanmayın. Ee, Biraz daha böyle dikkatli olmanız gereken, manipülasyona çok fazla gelebileceğiniz zamanlardan biri. Huzurunuzu kaçırmayın diyebiliriz. E, Cuma günü de sözünüzün kanun sayıldığı, etkileyici olduğunuz bir gün olacak. Haftanın mottosu, dünya sizi alkışlarken siz kendinizi yuhalamayın demişiz. Sahnenin tadını çıkartın. Çünkü şu an sahnede siz varsınız. Güzel, mutlu bir hafta diliyoruz. Sevgili kovalar veya yükselen burcu kova olanlar, evet hazır mısınız? Gizli aşklar, gizli yatırımlar, hazırlık dönemindesiniz. Bu hafta sahne arkasında, kuliste hazırlık yapma zamanı. Kimsenin bilmediği bir ilişki, gizli bir yatırım veya üzerinde çalıştığınız bir proje gündeme gelebilir. Yalnız kalmak, üretmek ve strateji kurmak size çok iyi gelecek. Ancak hafta sonuna doğru sosyal çevrenizde para yüzünden bir takım terslikler olabilir. Ters düşebilirsiniz. Bir arkadaşınız borç isteyebilir demişiz ve dahil olduğunuz grup sizi maddi olarak zora sokacak bir talepte bulunabilir. Yani hayır derseniz dışlanmaktan korkacaksınız. Evet derseniz de size zararı olabilir. O yüzden çok iyi bir denge kurun. Düşünmek isteyin ya da burada ne yapabilirsiniz buna karar verin. Sosyal ilişkilerde maddi manevi değer çatışması olabilir. E, hafta sonu arkadaşlarınızla para alışverişine çok girmemeye çalışın. Sosyal bir organizasyonda kendinizi değersiz ve dışlanmış, artık oraya uyum sağlayamıyor gibi hissedebilirsiniz. Hafta sonu çok sosyal etkinliklere katılmayın. Ee, hani kalabalık bir partiye gitmektense belki evde kalıp dinlenmek daha mantıklı olabilir sizin için. Salı günü rüyalarınız size doğru yolu gösterecek. Not alın, salı günü önemli görünüyor. Çarşamba kendi kendinize kalmak, biraz bakım yaptırmak, masaj yaptırmak ya da evde kendinizle ilgilenmek çok iyi gelecek. Cumartesi günü arkadaş hatırına dediğimiz gibi bütçenizi delmiyorsunuz. Pazar günü de yeteneklerinizi paraya çevirmek için sadece önümüzdeki hafta için plan yaparsanız şanslı olacaksınız. Haftanın mottosuna baktığımızda da herkes sahnede olmak zorunda değil. Yönetmen koltuğunda oturmak daha büyük güçtür diyoruz. İyi haftalar. Sevgili balıklar veya yükselen burcu balık olanlar, evet ne demişiz sizler için? Sosyalleşiyorsunuz ee, ve ön plana çıkıyorsunuz. Takviminiz doluyor. Dernek toplantıları, işte şirket etkinlikleri, düğünler, arkadaş buluşmaları, sosyal çevreniz genişliyor. Güçlü insanlarla tanışıp aranan yüz olabilirsiniz bu hafta. Gelecek hayalleriniz için biraz destek bulacaksınız bu hafta. Ancak hafta sonuna doğru kariyerinizdeki sorumluluklar biraz belinizi bükebilir. Tam arkadaşlarınızla plan yapmışken patronunuz mesaiye kalmanızı isteyebilir mesela. Ya da devletle ilgili ciddi bir işiniz varken vergi, evrak, e, önünüze bir engel çıkabilir. İzin alamayabilirsiniz. Herkes benden bir şey bekliyor, yorgunluğu yaşayabilirsiniz. Böyle bunları iyi yönetin.
E, kariyerdeki ağır sor- sorumlulukların kişisel özgürlüğünüzü kısıtlamasına izin vermeyin. Çünkü bu sizde bir bunalım yaratır. Hafta sonu iş ile ilgili konularda patronunuzla inatlaşmayın. Satürn burcunuzda hala devam ediyor. Balık burcunda. E biliyorsunuz aynı zamanda Merkür'ün sert açısı içerisindesiniz. Burada daha dikkatli olmanız lazım. Yani ne yaparsanız yapın kaybeden olabilirsiniz. Kendinizi yetersiz hissetmeyin. Sadece yükünüz ağır diyoruz. Pazartesi günü gelecek projeleri için bütçe hesabı yapın. Salı günü dostlarınız ve arkadaşlarınızdan alacağınız bir haber sizi çok heyecanlandıracak. Güzel bir haber alacaksınız muhtemelen. Çarşamba günü arkadaşlarınızla keyifli bir etkinlik yapmayı seçin. Moral depolarsınız. Perşembe günü güçlü bir referans veya destek bulabilir. Birinin vasıtasıyla tanışabilirsiniz mesela. Bu da güzel görünüyor. Cumartesi gününe de iş yerinde hata yapmamaya özen gösterin. Eleştiri yapmayın. Herhangi birine WhatsApp'tan bir mesaj atmayın mesela. O onu alıp başka birine gösterebilir gibi konulara dikkat edin. Haftanın mottosu taşıyabileceğinizden fazla yük almayın. Atlas değilsiniz, dünyayı omuzlamanız gerekmiyor demişiz. Bence güzel demişiz. Güzel bir hafta diliyoruz.